Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kendi yaptığım bir tane Kaos'u oynayacağız. Ben şimdi annemin telefonundan Kaos'a giriyorum. Şimdi size ben girerken kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı ve videoyu like atmayı unutmayın. Evet arkadaşlar. O piti piti yapacağım. O piti piti, karamela sepeti, terazi lastik, jimnastik. Biz size Allah, biz size geldik, bitlendik. Hamama gittik, temizlendik. Dik dik dik, anne çorabımı dik. Dersimiz matematik, öğretmenimiz otomatik. Apple iPad çıktı arkadaşlar. 5 soruluk. Play diyelim. Live diyelim. Evet arkadaşlar, açılıyor şu anda.
Adam zaten kafasını alıyor. Sen burada hiçbir şey bilmediğin için
Hadi. Game option. Şunu 10 yapalım. Kendi telefonumdan da görebileceğim. Game pin'e basalım arkadaşlar. Şu an görünmüyor ama ben başka bir telefondan görüyorum. 295 73 87.
Ama onlar da yetersiz.
Tamam arkadaşlar, ben şimdi giriyorum. Adımda Doruk yapayım.
Söyledi işte ya, dedim ya, Özde aradı beni daha
Evet arkadaşlar, şu anda girdim. Başlıyorum. 15 saniye içinde. Siz bu 15 saniye içinde kanala abone olmayı tekrar söylüyorum. Videoyu like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Başlıyoruz.
Assubayı da, Emir Assubayı da söyledi ama hiçbir şey yok.
Apple iPad. Bunu ben kendim yaptım arkadaşlar.
Hiçbir şeyim yok. Sadece Diyarbakır'dan, akreditasyon komutandan şuradan.
Evet arkadaşlar, başlıyor. Which iPad is this? iPad Pro, iPad 5, iPad 6, iPad 1. Ben Pro diyorum. Evet arkadaşlar, bir de yorumlara kaçıncı sorunun ne olduğunu yazabilirsiniz. Doğru çıktı.
Sonra bir daha aradım, telefonla aradım. Bir daha gittim sonra.
Benim hep ben birinci olacağım yani. Neyse arkadaşlar, bugün topluluk yapmaya çalışacağım. Which iPad is this? iPad 8, iPad Air, iPad 7, iPad Pro.
Komutan seninle görüşmek istemiyor.
Bu çok zor yerden gelmiş. Kendim yaptım ama hatırlayamıyorum. iPad 7'ye benziyor. Mutfakta kalmam. iPad Air diyorum. İşte bu be. İşte bu. İşte bu.
Hiçbir temasım olmadı. Sıfır.
Sıfır temas. Geri dönüşte elini yakarsın. İşte bu. Çok güzel gidiyoruz arkadaşlar. Which iPad is this?
Neyse. Sonra döndük ya.
iPad 6, iPad 1, iPad 5, iPad mini 5. Çok eski bence. O yüzden ben iPad 1 diyorum arkadaşlar. Bildim.
İşte ben bilmem kim başlamış, bilmem kim.
Genel işte Emrah Subayım. Özgür General size görüşmek ister.
Doruk has a streak with three correct answers in a row. Ha. Üç kere üst üste doğru bildi. This is iPad 8. True, false. Ben true diyorum, öyle hatırlıyorum. Bakın arkadaşlar, bu. Ha, görünüyor. İşte bu be. Çok güzel gidiyoruz arkadaşlar.
Nasıl bir kariyer planlaması yapalım, seni işte bir yurt dışına gönderelim, oradan
Doruk has the highest answer streak of 4.
Komutanım dedim, ben sivilim dedim.
Which iPad is this?
Almaya da niyetliyim dedim. Asker olmayacağım dedim.
iPad mini 3, iPad mini 4, iPad mini 1, iPad mini 2.
Gene geldim ama dedim olmayacağım dedim. Dolayısıyla zaten 2-3 gün kadar bir sürem var. Sizden önce çıkacağım.
Ben iPad mini 2 diyorum. Hadi be. Of, yanlış bildim.
Planlamanıza gerek yok. Ben dedim
Apple iPad. Üçüncü kimse.
Böyle bozuldu.
İkinci kimse. Birinci tabii ki de ben.
Yerse modunda.
Bir soruyu yanlış bildim. Diğerlerini doğru bildim. Tamam arkadaşlar, bugün benden bugünlük bu kadar. Daha fazla böyle içeriklerin gelmesi istiyorsanız kanala abone olmayı, videoyu açmayı, bildirimleri açmayı ve kanala abone olmayı ve her şeyi yapmayı unutmayın. Görüşürüz, bay bay.
Hani bizim acaba ekmeğimizi oynayacak.